Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli Roblox nasıl indirilir göstereceğim. Mod menüne bakın. Bakınız. Böyle. Şimdi arkadaşlar ee, ben aşağı linki koyacağım. Link tabi olacak burada. Hmm, Google Chrome'a geliyorsunuz. Google'da olur, fark etmez. Şimdi arkadaşlar buraya oyun oyun indir Club yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Neyse. Buradan buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz ve Roblox yazıyorsunuz. Tamam. Buraya yaptıktan sonra alttaki değil. Alttaki P C için, bu P C için, ee, bu da telefon için. Arkadaşlar sonra bu üsttekine tıklıyorsunuz. P C için indiriyorsanız alttakine tıklarsınız. Tıklayın. Sonra buradan buna tıklıyorsunuz. Sizi buraya atıyor. Buradan buraya tıklıyorsunuz. Bekleyeceksiniz bir, birkaç saniye. Sonra buradan bir kere geri çıkıyorsunuz. Tekrar buraya basıyorsunuz. Ve ben de indirile indiriyorsunuz. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Ve tıklıyorsunuz öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kısa oldu video ama olsun. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da.